Arkadaşlar, Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Aa, götüme kaktüs.
Artık yalnız kalmıştım. Arkadaşlarım benimle görüşmemeye başladı. Neden benimle görüşmediklerini, aramadıklarını düşündüm. Hemen bir cevap bulamamış olsam da net bir cevap vardı. Espri yaptıklarında gülmüyor, komik bir şey gösterdiklerinde gülmüyordum. Düşündüm ve sonra kendi kendime dedim ki, niye komik bir şey gösterdiklerinde veya espri yaptıklarında gülmeyesin ki? Sadece gülümse.
Black and yellow was his eye when they caught him by surprise in the hallway.